Bugün herkesin hayalindeki evi yapacağım. Başta da sen Şerif Woody.
Seninle bazı konuları konuşmamız gerekecek Şerif Woody.
Dinliyorum sizi amirim.
Şerif Woody, yaklaşık bir aydır hakkında köyde şikayetler dolanıyor ve üzülerek söylüyorum ki seni bu departmandan ihraç etmek zorundayım.
Ana efendim, lütfen bunu yapmayın. Eğer yaparsanız ben işsiz kalırım.
Memurlar, Şerif Woody'nin gitmesine yardımcı olun.
Tabii ki de komiserim. Ben kendi başıma giderim. Bu karakol için, bu departman için her şeyimi ortaya koymuştum. <laughs> Şerif Woody, hey! <laughs> Ne oldu zombi baba, küçük zombi? Neden üzülüyorsun? Komiserim beni bu departmandan kovdu. Gelmeyin peşimden. Dur, sana yardım edebilirim. Ana, koş oğlum koş. Kaçmana gerek yoktu. Senin için hayalindeki evi yapacağım. Ana, yalan söylüyorsun. Yalan değil, gerçekten. Şu tahtaları doldurduk ve sana ait şerifler. Zombi baba, küçük zombi, bu benim departmanım mı yoksa? Evet Şerif Woody, bundan sonra kendi departmanında çalışacaksın. Vay canına, hayalimi gerçekleştirdiniz. Kaç odası var buranın? Oo, şeriflerim de var. Şerif Woody departmanı. Departman yazıma kadar yazdın. Hayalini gerçekleştirmek için buradayım dostum. Sen adamsın.
Bebek Tata, sağda senin hayalini gerçekleştirmek var.
Tam da yıkıma hazır bir ev. Başlayın yıkıma.
İyi bileceksiniz Titan Matkap adam. Diliciyi çalıştırın.
Hey, ne oluyor? Bu sesler de ne? Burası benim evim.
Üzgünüm ama artık bizim.
Sizi son kez uyarıyorum. Evimi terk edin yoksa...
Yoksa ne yapacakmışsın la?
<laughs>
Sizi abilerime şikayet edeceğim. Bekleyeceğiz.
Bebek tralero tralala, duymuyor musun beni?
Sen de kimsin? Yoksa sen de Titan Matkap adamlarından biri misin? Abime söyleyeceğim seni de. Abi, abi evimi yıkıyorlar.
Sen misin lan yıkan? Hayır ben değilim. Size yardım etmeye geldim.
Ana, biz size yardım edeceğiz. Yalan söylüyorsunuz.
Ne Yalanı be. Şimdi bize yardım etmeniz gerekecek. Hadi gelin benimle. Çekilin çekilin, çimentoyu dökeceğim. Zombi baba al şu silahı. Savaşacak mıyım? Tabii savaşacaksın.
Kazmaya devam edin.
Geri çekilin lan buradan.
Size söyledim abi evi getireceğim ben.
Şeytan matkabada efendi bulacak kalabalık.
Bu arazi benim.
Sen benim kardeşimi demek evini yıkarsın ha? Evi yıkılana ne yaparım ha?
Oo! Hayır, şeytan matkabada efendi, geri çekilin.
Kaçmayın la. Canım evimden hiçbir şey kalmamış zombi baba.
Sen üzülme. Biz senin için hayalindeki evi yapacağız. Şu çatını şöyle koydum. İşte tada.
Ana bu şimdi benim evim mi?
Evet, bundan sonra bu senin evin. Görüyorsun değil mi? Odalar geniş. Burada mesela çatı katın var sandıklarını koyman için.
Ama hiç eşyası yok. Hiç hayalimdeki gibi değil.
Evinin girişine bir mutfak. Buraya çekmeceler. Buraya da çekmece. Buraya gördüğünüz gibi çatal kaşık. Bıçaklarım burada. Süpürge. Buzdolabı. Anda bak sandalyen. Mutfak masası.
Çok güzel oldu. Bak bak daha burada neler var. Televizyon ve akvaryum var. Al sana kuş. Teşekkür ederim zombi baba küçük zombi hayatımdaki evi yaptınız bana.
Ne demek bebek tralıyor tralala, hadi görüşürüz. En çok da senin hayalindeki evi yapmak istiyordum. Ultimate tavaparlar kafa, çık dışarı, seninle konuşacağım bir konu var.
Bu bağırışma sesleri de ne böyle?
Sana dedim ki dışarı çık.
Aa, ne oluyor be? Durun olduğunuz yerde.
Ay durun şimdi tuvaletler.
Derdin ne senin?
Benim derdim çalınan elmaslarım. Elmaslarımı ver bana hırsız.
Sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun ha? Ben hırsız değilim.
Seni yalancı. İnanır mıyım sana? Elmaslarım işte orada.
Onlar benim elmasım.
Şimdi tuvaletler işini bitirin. Emredersiniz.
Oo, Ultimate Rocket bombardımanı.
Şimdi tuvaletler kaçın. Ana hepsi öldü lan.
Gel buraya. Oo, kaçırdım onu. Kahretsin. Evimden bir eser kalmadı.
Zombi Baba ve Küçük Zombi'nin hayal ev yaptığını duymuştum. Eğer onları bulabilirsem belki de bana da yaparlar.
Nerede bu otomatik hoparlör kafa?
Hey zombi baba, küçük zombi.
Ana bizi seni arıyordu.
Lütfen bana da ev yapın. Evim darma duman oldu.
Hiç merak etme, hayalindeki evi yapacağız.
Gözlerini kapalı tut.
Açabilir miyim?
Aç şimdi.
Vay canına! Bu da ne?
Bu senin hayalini kurduğun cehennem kulesi.
Hoş geldiniz Ultimate Hoparlör Kafa efendim. Biz de sizleri bekliyorduk.
İnanamıyorum, onlar benim adamım mı?
Tabii ki de senin adamın. Gel şimdi. Daha ikinci katı görmedin.
Bu da ne böyle? Bu benim koltuğum mu?
Evet, rahat etmen için kral koltuğu.
Tam hayal ettiğim gibi. Çok teşekkür ederim.
Bak şimdi burada da balkonum var. Eski kuleni izleyebilirsin. Düşmanların gelince de bakabilirsin.
Bizden buraya kadar görüşürüz.
Bu yaptığınız iyiliği hiçbir zaman unutmayacağım.
Ana, Tom ve Jerry'nin acaba hayalindeki ev ne ki?
Tom ve Jerry'nin niye kapısı açık ki?
Ana sessiz ol. Bunlar bir yere gidiyor. Gel şunları bir izleyelim. Jerry her şey aldın değil mi?
Tüm ekipmanlar bende.
Evdeki bütün boya kitaplarını çalmalıyız Jerry. La kral orada.
Giy çabuk içeri giy.
Buralarda ses duyduğuma eminim. Neredesiniz lan? Neredesiniz o sesi çıkaranlar? Sanırım yanlış duydum. Hiç yok.
Daha dikkatli ol Jerry. Az kalsın görüyordu bizi.
Oğlum böyle kitaplar ikinci kattaydı la.
Bir saniye gitmiş mi diye bakacağım. Ana kayboldu. Çabuk çabuk gel.
Burada ses duyduğuma yemin ederim. Aha içerideler. Tom ve Jerry.
Çabuk bu kitapları bul. İşte bu kitaplar.
Açın kapıyı. Açın. Ben ne yapacağımı bilirim.
Nereye gitti o? Anlamadım ki.
Be!
Anneciğim! Uzak dur Granny! Ateş saldırısı!
Benim büyülerim.
Ay sana kıyani.
Şunun da tadına bak!
Kaçalım Tom, kaçalım.
Hayır! Buz devi.
Granny'nin dediği gibi o Tom ve Jerry'nin evini buzul çağı yapacağım.
O Granny'den nasıl daldık büyük kitaplarını?
Tom, evimize doğmuşlar.
Lan bunu kim yaptı? Evimiz Buzdan geçilmiyor.
Bu güvenin işi. Başka kimse yapamaz. Biz şimdi bu kış nasıl yaşayacağız? İmdadınıza yetiştik, korkmayın.
Sizi bu kış evsiz bırakmayacağız. Görünüşe bakılırsa bu ev artık kullanılmaz halde.
Artık hiç kimse bir şey yapamaz.
Hayal evinize hoş geldiniz Tom ve Jerry. Bakın bu sizin resminiz. İnanamıyorum.
Bu şimdi bizim evimiz mi? Tabii ki de sizin eviniz. Gelin şimdi sizi tanıtalım evinize.
Burası sizin iki katlı eviniz. Bakın odalarınız, yataklarınız tabii şu an kırık, banyonuz ve buradan da havuza gidebiliyorsunuz.
Ana! Havuzda evimiz oldu la!
Çok teşekkür ederiz zombi baba, küçük zombi. Uy balık. Al Jerry, bu peynirler de senin.
Yum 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 yum.
Hayal evinizi yaptığımıza göre bu kış evsiz kalmayacaksınız. Bizim şimdi gitmemiz gerek. Çilek Feri dostum, acaba hayalindeki ev ne olabilir ki?
Çilekten başka bir şey olamaz yerde.
Oy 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 oy.
Çilekleri çalabiliriz. Çalın çilekleri. Ben gözcülük yapacağım. Hatta dur şu evi kıralım önce. Haklısın çocuk Charles.
Ne oluyor evim? Ay, infekte sıkan çocuk Charles.
Bu çilekler artık bizim. Olduğun yerde kal yoksa sana zarar veririm.
Kimse benim çileklerimi alamaz.
Al sana, al sana. O siyah sesli ne? Çilek bir bakın. İnfekte Sky tren yiyici. Çabuk alacağımızı aldık. Kaçalım.
Hayır, kaçtılar. <laughs>
Üzülme Çilek Feri. Bu çileklerini ve evini sana hayalini vereceğim.
Uykumdayken yakaladılar. Uyanık olsaydım ben onlara ne yapacağımı bilirdim.
Şu çilekleri de koydum şöyle. Artık iki çilek evin var Çilek Feri.
İnanamıyorum.
Gel sana evini gezdireyim. Bak. Ah, çileklerini nasıl buldun?
Bu çilekler çok tatlı.
Sana hayalini gerçekleştireceğimizi söyledik.
Yeni evinde mutlu ol. Pitbull, hayalini gerçekleştireceğim.
Evsizim, evsizim. Yardım et zombi baba, küçük zombi.
Biz de tam hayalini gerçekleştirmek üzereydik. Bak, bu artık senin yeni evin.
Maman da burada.
Bu benim evimmiş şimdi. Yalayacağım, yalayacağım.
Ah, dur dur, yalamana gerek yok dostum.
Siz olmasaydınız dışarılarda kalacaktım zombi baba. Artık bir evim var. Hep hayal kurardım.
Hayaller bir gün gerçek olur.
Evet arkadaşlar, siz de hayallerinizin peşini bırakmayın. Umarım hayalleriniz gerçek olur.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videomuz çıktı. Tıkla tıkla.
Tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bye bye.